Ne yaptı? Dünya bizi aldattı. Hepimiz aldandık dünyaya. Ve bu Müslümanlar da bu dünyaya aldandıkları için bu hale geldiler. Şu anda da bu süreç içinde un yok diye internette görüyorum. Un yok, un yok, un yok, un yok, un yok. İşte sosyal faaliyetlerde bulunan, işte bu hizmette bulunan arkadaşım, yani o Filistin'e, Gazze'ye yardım eden bir arkadaşım, yani kendi çabalarıyla göndermiş olduğu yardımlar sebebiyle her taraftan sıkıntı görmeye başlamış. Engellenmeye çalışılıyormuş yani. Çok baskıya maruz kalmış. Ülkeden değil ha, başka kaynaklardan zor, zorlanmaya çalışmış. Ya gözümüzün içine baka baka bu Müslümanların üzerinden silindir gibi geçiyor bu adamlar. Bu sadece bir Türkiye'nin yapacağı bir iş değil. Tamam? Bu ümmeti Muhammed'in birleşerek bunlara göstereceği, bütün dünyanın, bütün insanlığın birleşerek karşı duracağı bir şey.